Hatay'da konteyner kentte yaşayan 5 yaşındaki serebral palsi hastası Bekir Nizam'a yürütecini asker ağabeyleri hediye etti.
Hoş geldiniz.
Anne Zeliha Nizam'ın "Oğlum senin Mercedes'in geldi" diyerek evladını sevmesi ise yürekleri ısıttı.
Gökhan amca o da. Bak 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 sana ne getirdim.
Doğuştan serebral palsi hastası olan 5 yaşındaki Bekir Nizam, yaşamını ailesiyle birlikte konteyner kentteki yuvasında sürdürüyor.
Tamam amca.
Ailesinin özenle büyüttüğü Bekir'in 60.000 TL değerindeki yürütecini ve tabletini oyuncaklarıyla birlikte 12. Havruk Batarya Komutanlığı'nda görevli askeri personel hediye etti.
Kurban olurum ben sana.
İsim soy isminiz?
İsmim Zeliha, soy ismim Nizam.
Bekir'in ne gibi hastalığı vardı?
Bekir'in ne gibi hastalığı vardı? Çocuğumda anne karnında tanısı kondu. Büyüme ve gelişme geriliği diye. Doğduktan sonra da zaten tamamen tanı çıktı ortaya. O günden bu yana bayağı bir yoğun çocuğa bakmaktayız. Bayağı bir zorluk yaşıyoruz bununla ilgili. Özel çocukların da zaten gerçekten bakımı çok zor. Allah bütün annelere, babalara yardım eylesin. Rabbim yani herkese güç kuvvet versin, bizlere de. Şu an bu çocuğumun yürüteceğine ihtiyacı vardı. Zaten bu özel gereksinimi bir yürüteç. Ona da imkanlarımız el vermediği için asker abilerimizden olsun, gerekli aracılık yapan yardımcı arkadaşlarımdan olsun, hepinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinden razı olsun. Öncelikle de askerlerimizin Allah tırnağını taşa değirmesin.
Değil. Yok, şöyle hemen.
İnşallah. Gel benim aslan parçam. Hadi bin oğlum, bin oğlum, bin oğlum, bin.
Bacağını şimdilik şey yap.
Oh. Oh. Helal olsun.
Onu orada şey yapacak. Şunu birazcık indireceğiz.
Gel bakalım.
Ama boyu
Hava Piyade Uzman Çavuş Mehmet Kaplan'ın öncülüğünde gerçekleştirilen iyiliğin ardından anne Zeliha Nizam'ın "Senin Mercedes'in geldi" diyerek evladını sevmesi ise yürekleri ısıttı.
Aynen, şu an kalabalık ya. Biraz daha hastanelere çok
Değil mi? Dış vidayı komple çıkarıyoruz. Dış tarafı.
Bağladık ya.
Çöz çöz.
Bence bir çözün ayağını.
Tamam.
Aynen gel.
Çöz.
Gel hadi.
Haydi bakayım.
Normalde basıyor maşallah. Gel.
Hadi bakayım.
Masaj.
Hadi. Hadi bismillah.
Hadi.
Hadi bir adım at.
Haydi Bekir'im. Haydi, haydi, haydi bakayım.
Gel oğlum. Gel, korkma gel.
Haydi.
Ayağını
Kurban olurum ben.
İnşallah olacak.
bağlasak daha güzel dengede durur bence de.
Şu an biraz tedirgin oldum.